Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki Piper 15 yapacağım. Bir de sezon bittiği için mega kutu açacağım. Şuradan göstereyim. Şunu açacağım. Bakın şu 50 daha gelseydi spam ay yıldız puanı.
Ben de varım arkadaşlar bir de.
Evet.
Kerem'le oynayacağız. Yeni bir video.
Evet. Arkadaşlar bundan sonra Minecraft videoları gelebilir.
Evet.
Haberiniz olsun, internet çıkmıyor.
Belki çıkabiliriz. Minecraft'ta çekebiliriz. Şimdi az sonra bu olmazsa değil mi ki?
Hı hı.
Ya çekmiyor ya.
Çekmesin daha iyi. Dur benim yerime bot oynasın.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ta oynayabiliriz. Şeyi yükseltmeden. O da belli olabilir.
Evet arkadaşlar, yapabiliriz.
<clears throat> Oynayak mı lan?
Ne?
Minecraft.
Tam dur, videodayız şu an. İnternette ya.
Minecraft'a girek ya. Şeri yapamayacağız belli.
Neyi? Ne?
Şeri 20 yapamayacağız.
Ya Shelly benim 20 rütbe la.
Ama şey ya. Piper.
Piper'da 15 rütbe yapacağım.
Hı.
Senin bu konular bu kafan basmıyor herhalde.
Ya bir git. Ya geç diye gerek ya.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16, 17, 18, 19, 20, 27, 28, 29, 30.
Gir. TikTok'ta izleyebiliriz bugün.
Hı hı.
Minecraft oynayacağız. Ondan sonra TikTok izleyeceğiz. Bunu da bitirdikten sonra. Arkadaşlar.
Yo.
Tamam.
Öbür videolara arkadaşlar yapacağız. Cellal öf, Cellal öf, Cellal öf.
Şey de çekek ya. TikTok'ta çekek.
Geliyordu.
Ana. Ölmedi. Öldü sen dedi. Bırak kendi oynasın. Adam.
Olabilir. Arkadaşlar uyanalım. Uyan.
Oyalandın ya. YouTube'a mı gireceksin?
YouTube'a giren bakalım.
Video bakacağız bu. Bakın ya.
Ya bakın. Arkadaşlar bakın bakın. Kaç aboneyim bakın.
İnternet.
Ya. İnternet.
Life'nin yanına gidecek mi Kerem?
Tamam dur.
Aha öyle kanal.
Bak kanalım. Bakın onu. Bakın arkadaşlar. Videolarımı hiç izlemeyen yok. Bak. Bir keresinde izle başlasın gol. Bak Celal'le 6 görüntü. 7 görüntü. Hani çok izlenirdi Celal.
Minecraft çekek ya.
Bak bir de şeye bak 8 görüntü. Lo 15 yaptım. Bak bu da yani şeyle. Arkadaşlarım görev verdi. Onu yapmaya çalıştım. Bu da Denizgil'le şey.
20 görüntüleme gelmiş. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmuyorsunuz. Çekmek bundan sonra abone olun lütfen.
Yo ben çekerim. <laughs>
Ya. Şey mi ya, TikTok'a bakalım. Hem de seyirciler görsün ya.
Yok ya. TikTok'la şaştım Celal ya. Of.
Benim şeyim TikTok şeyim de var. Mustafa Berk Şahin şeyine abone olma ama şey takip etmeyi unutmayınız bir de.
Alex.
107 mi neyim abone şey takipçim var.
Benimki de 53. Çekmiyorum ben bu aralar. Siz de takipçi hilesi yapmışsınız.
Yok lan ben şey yaptıydım. Şimdi biz takip etmeklerimizi işte yaptık. Ondan sonra abone geldi lan bir sürü. Ama şey
İşte takipçi hilesi ya. Mustafa abi bana söyledi. Biz takipçi hilesi yaptım dedi. Lan o gerçek baba oyunda mı?
hı?
O gerçek baba oyunda mı?
Ha.
Bebeğiyle girmiş.
Mustafa abi seni kandırmışlar.
Yo.
Ama gerçi
Takipçi hilesi yaptım. Ben gördüm ya bir keresinde. Ya.
ya bizi aldı.
Ne yapayım? Aa.
Ne yapayım ne yapayım? E ben de ne yap sonunda ya? Allah Allah.
Ya Celal ya. Sus.
Bir kere de ben oynayayım.
Ha, bunu da ya dur bir.
Dur benim oynayışımı da görsün arkadaşlar.
Ya hadi noob gibi oynayışını görsünler. Gelin geç. Bakın arkadaşlar.
Neyine var?
Bakın noob oynayışına bakın. Noob oynayışı bu. Piper'la dipten vuran ilk defa görüyorum. Bak. Kutuyu otomatik bassana yani. Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Adam yok ya.
Ama adam olmadı benim için çok iyi. Yoksa seni öperler.
Ya ben de oynayacağım.
Sana güvenemiyorum.
Bu arada arkadaşlar komşu oluyor Kerem'le biz.
Biliyor. Biliyorlar beyefendi.
Sen söyledin.
Evet. Videolarımı izlemedim buradan belli.
Aa dur. Ya vurdu ya. Benim bitirdiler.
Bak. Anupluğun başkenti Celal.
Başkentim mi var benim? Ay ilk defa duyuyorum.
Vallahi billahi.
Arkadaşlar bir de noob gibi oynayınca şey karakter de verir, haberin olsun.
Ana doğru.
Haberiniz olsun.
Celal şu an noob olduğu için noob gibi oynadım. Karakter çıkacak arkadaşlar. <laughs>
Ya. Ya 300'ü kaçsak ne olur ya? 300'lük de olmuyor ya.
Ben belki 1500'lük istiyorum. Nereden biliyorum beyefendi?
Gıcık. Gıcıklaması. Senin gıcık. Bana bir şey geliyor ya. Yıldız şey. Ama çok işe yarıyor ama.
Aynen. Sen bir tane max karakterim var. O da Edgar.
Şeyde mi? Şeyde maksadım haberin yok mu?
Yok. Neyse hesabına bakmayalım.
Önceden bakıyordun her zaman. Ne çıkmış diye. Ay bayrağı da Mega kutudan çıkarttım. Ben hep iki tane karakter çıkartıyorum. İlk karakter gelince ondan sonra iyi karakter daha geliyor. Mesela Tara çıktıydı. Ondan sonra arkası
Tarayı da bana çıkartmıştı.
kendi hesabımda da Tara vardı. Tara çıkarttım. Ondan sonra da şey çıkarttım arkasında Bea.
Albayrak. B, B O.
Ondan sonra bir gün sonra da şey Aybayraf Mega kutudan açtığım çıktı. Sonra da büyük kutudan çıktı. 4 yazdıydı.
Lan öl lan bot gibi.
Keşke benim yüküm şeyde de olsa. Ha.
Adam da işte ölüyor bak şimdi ölür. Ben sana lan nasıl öldürdü?
Ölmez. Ölmez.
Zehrini öldürüyor bayıldı ya.
Ölmez. Ölmez, ölmez. Benim adam biliyor.
Ben birbirine abime gol atayım. Abim senin amına koyayım diyor. Küfür ediyor. Bir de
Direkt küfür ediyor desene.
bir trickshot atıyorum. Mesela Leon'la ben bebeğiyle falan iyi vuruyorum.
Ya bir git ya.
Leon'la ama güzel oynuyorum.
Bibi.
Bebeği
Leon sende yok ki, nasıl oynuyor?
mesela çalıntı hesaplardan. Bir de size
Bir kere çalıntı hesaptan oynadığından daha iyi oynuyor diyor.
bir şey değil mi? Size yapmayı vereceğim. HC, Sencer yapmayı, et yapmayı.com. Bunlar da Leon şey falan var.
Ya onlar banlandı arkadaşlar. Ben baktım banlandı.
Gerçek. Onlar bayıllandı mı lan?
Banlandı.
Bir tane arkadaşım da bana hesap verdiydi. O da bağlandı. Yok mu öyle hesabı? Benim arkadaşlarım da Brawl Stars oynuyor mesela.
5
Deniz oynuyor. Ondan sonra Berat Tekel oynuyor.
onu biliyor. Onu da biliyor ya. 100.
Ondan sonra da
Tamam tamam sus.
Serdar oynuyor.
O sanki bileceklermiş gibi <laughs> konuşuyor.
Serdar kim bilmez ya. Çarşının kralı. Bir vurdun zaten babaya koşuyor. Ondan sonra fırçayla bana girişmeye çalıştı. Ben de ona bir vurduydum. Fırçayı aldıydım. Ondan sonra da adam oldu ondan sonra. Hatta okula gitsem direkt şimdi şımarır. 5 dakikada.
Niye?
Çünkü neden söyleyeyim mi?
Hı.
Çünkü bana şey ediyor. Kaç çantamı çöpe atmaya çalıştıydı. Ben onu bir tuttuydum kafasını sıraya sıraya vurdum. Ondan sonra aklı başına gelmişti birazcık da. Bu arada bir de şey çok iyi oynuyor. Neydi onun adı?
Serdar mı? Berat.
He, Berat falan çok güzel oynuyor.
Berat noob gibi oynuyor.
Sen Berat'ı bilmiyorsun.
Biliyorum. Sizin sınıftaki Berat'ı demiyor mu? Hangi Berat?
Sen bilmiyorsun Berat ya. Benim dayımın şiinin şii.
Sizin sınıftaki Berat değil mi?
Hatta bizim o değil lan. Benim ayrı arkadaşım Berat diye bir. O da uzak eve. Komşu ondan da akraba oluyor. Ama senin iki tarafımızdan da akraba oluyor.
Bizle.
Bilmiyorum da onu. Fatih Gil'le de aynı iki taraftan akraba oluyor.
Beleşçisin ya. Can azalmış adamlar çok seviyor.
Yo. Şu an eksi yedim mesela.
Bir kere de ben oynayayım.
Eksi yedirtme zaten şurada bir 4 ve 6 tane şey kalmış. Kupa kalmış.
Sen de ama
Hı?
pus lan. Ben şimdi yukarı pus. Ben öyle yapıyorum, adamlar beleşe geliyor. Ondan sonra öldürüyorum.
Yo. Ama bu sefer de adamı şey izleyen canı sıkılır. Haksız. Ya alın öldürün abi.
Ya şey çok güzel oynuyor.
Arkadaşlar burada bir videonun sonuna geldik. Mega kutuyu açınca ben video açacağım. Bye. Katına abone olun.